Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte Earn to Die serisinin yapımcılarının oyunu olan Renegade Racing oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunda biz yarış yapıyoruz ve önümüze değişik engeller geliyor. Her neyse oyunumuza geçelim. Arkadaşlar gelecekten geliyorum, maalesef ki oyunun sesini kısmayı unuttuğum için ses biraz fazla geliyor. Lütfen kusura bakmayın. Her neyse hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Görmüş olduğunuz gibi oyunumuzun ana menüsü burada. Ben biraz oynadığım için e, on yedinci seviyedeyim. Burada bir kutu var. Beni aç diyor. Hemen tıklıyoruz. Ben maviyi seviyorum. Maviyi açacağım. Teker zincirler geldi. Güzel. Hemen on yediye tıklıyoruz. Yarışı başlatıyoruz. Oyunumuz offline oynanıyor arkadaşlar. Bu gösterilen elemanlar şey, nasıl diyeyim,
A few moments later.
bot arkadaşlar. Paramız arttıkça buradan arabamızı yükseltiyoruz. Bu, bu iş,
İngilizce her her sıfata karşı bakın yapmak zorunda değil.
bu mavi bar sona ulaştığında yeni bir araba açabiliyoruz. Hemen şöyle başlayalım. Pek anlatamadım. Uzun zamandır oyun videosu çekmiyorum arkadaşlar. Evet, şu an sonuncu gidiyoruz. Hemen kazanmamız lazım. Şöyle ön, ön kaldırarak turbo kasabiliriz. Şöyle ön takla atalım. Şöyle turbo kasalım. Evet, şu an güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Yani şu an kaçıncıyız? Şu an kaçıncı olduğumuzu bilmiyorum. Dayı inşallah seni geçebilirim diyeceğim de sen çok hızlısın be. Yetişemiyorum dayı. Arkadaşlar dayıya yetişemiyorum. Dayı çok hızlı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kaybettik herhalde. Hadi geçebiliriz. Şu an güzel gidiyoruz. Geçtik mi? Geçemedik herhalde. Ha, şimdi geçtik. Hemen şurada ters taklamızı atalım. Hemen. Evet, yarışımızı bitirdik. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekildeydi. Umarım oyunu ve videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.